T C G Anadolu kendisine yönelik tehditlere karşı son derece gelişmiş savunma sistemlerine sahip. Bu gemi aynı zamanda suyun altından gelecek olası tehlikelere karşı da sıkı bir şekilde korunuyor. Yerli ve milli imkanlarla üretilen ilk dalgıç tespit sonarı ARAS iki bin yirmi üç geçtiğimiz günlerde T C G Anadolu'ya takıldı. Günümüzde terör saldırılarının boyut değiştirdiği uyarısında bulunan uzmanlarsa dalgıç tespit sonarlarının sadece askeri gemilerde değil, nükleer santraller, barajlar ve kıyıya yakın kritik tesislerde de kullanılabileceği görüşünde.
ARAS iki bin yirmi üç dalgıç tespit sonarı sistemimiz su altından gelen açık ve kapalı devre solunum sistemli dalgıçları ve dalgıç intikal vasıtalarını tespit etmek için geliştirilmiş bir sistemdir. Yaklaşık olarak bir kilometreye yakın mesafelerden sistem otomatik olarak bu hedefleri tespit eder. Operatöre ya da son kullanıcıya yaklaşık olarak yarım saatlik bir müdahale süresi kazandırır. Ülkemizde de ARAS iki bin yirmi üçün kritik enerji tesislerinin korunmasında ve boru hatlarının korunmasında kullanımına yönelik sözleşmelerimize son aşamaya geldik. Entegrasyonlarımızı yakın zamanda yapma noktasına gelmiş bulunuyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçün ilk aylarında ciddi bir ihraç haberimizi de sizlerle paylaşıyor olacağız. Dost ve kardeş ülkelerimizden bir tanesinde hem alan koruması hem de portatif kullanıma yönelik yakın zamanda sözleşmemizi imzalamış olacağız.
Dünyada en fazla dört ila beş ülke var. Biz de bunların arasına giriyoruz. Fakat yerli olarak dalgıç tespit sonarı üretmek, elimizdeki imkanlarla daha önce üretmediğimiz çok küçük ve çok farklı özelliklerde olan bir sonar üretmeye başlıyoruz. Daha önce yapmadığımız bir yetenekte bununla ilk olarak dalgıç tespit sonarını görüyoruz. Fakat bunun yanı sıra farklı tipte denizaltı görebilecek, daha farklı özelliklerde becerileri olabilecek sonarlar da yavaş yavaş devreye girmeye başlayacak. Yani bir ailenin ilk ferdini şu anda görüyoruz. Ülkeler artık belli yerlerde kendi izlerinin görülmesini istemediği için vekillerine daha fazla yetenek kazandırmaya başladılar. Bunu şu anda Ukrayna'da çok ciddi anlamda görüyoruz. İşte kamikaze botlar, kamikaze dronlar vesaire şeklinde herkes bir şekilde kendinin izinin olmadığı fakat kendisinin yapmak istediği şeyleri vekillerine yaptırmaya çalışıyor.
Sadece gemilere veya tesislere değil, aynı zamanda barajlara karşı da bunun kullanılabilir bir sistem olduğunu görmemiz gerekiyor. Yani su altındaki pek çok sabit tesisimize de zarar verebilir. Vana hatları vardır su altında, elektrik kablolu su hatları vardır. Şu anda Karadeniz'de olmakta olan doğalgaz hatlarımız vardır, sondaj bölümümüz var. Kıyıda da bunun çok ciddi bir dağıtım ve liman hattı var. Bizim artık denizde kıyıya sıfır olan yapıları korumamız ve denizin ortasında daha önce hiç ihtiyacımız olmadığı şekilde yapılarımızı koruma zorunluluğumuz ortaya çıkıyor. Bunu da yedi yirmi dört olarak su altında gözetleyebilecek en kıymetli şey bu denizaltı tespit sonarıdır.